Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Arbitrum airdrop'undan on binlerce dolar kazanan kişileri biliyorsunuz. Bu videoda o kazançları elde edebileceğiniz ihtimal sunan bir video olacak. Linea'nın ekosisteminde mainnet'te işlemler yapıp binlerce dolar kazanmaya oynayacağız bu videoda arkadaşlar. Hadi gelin işlemlere geçelim. Evet, öncelikle bir MetaMask hesabına ihtiyacımız var tabii ki. Birçoğumuz zaten artık MetaMask cüzdanı kullanıyor arkadaşlar. Buradan ağlar kısmına geldiğiniz zaman gördüğünüz üzere direkt otomatik olarak gelecek Linea mainnet kısmı var. Şimdi Linea tarafına bir para atma işlemi gösterelim. Linea bridge kullanıyoruz onun için. Burada direkt sağ üstten cüzdanınızı bağlayarak bu köprüyü kullanabilirsiniz. Şöyle değiştiriyorum. Ethereum tarafından Linea mainnet tarafına Ethereum aktarmak istediğim için bu şekilde ayarlıyorum. Buraya aktarmak istediğim miktarı giriyorum arkadaşlar. Örneğin sıfır nokta sıfır iki yazıyorum ve Start Bridging diyorum. Böyle MetaMask gidip gelebilir. Tekrardan butona bastığınız zaman arkadaşlar işlem onayı gelecektir. Ağı değiştir diyorum. Ethereum tarafında işlem yapacağımız için Ethereum tarafına geçiş yapıyorum. İlk işlemimiz ortalama yedi nokta otuz dolar tutuyormuş. Videonun sonlarına doğru da totalde ne kadar fee ücreti ödedik bunu da göreceğiz arkadaşlar. Onayla diyorum. Buradaki işlemin tamamlanması yaklaşık bir saate kadar bulabilir. Benim Linea Mainnet'te biraz Ethereum olduğu için gelin hızlı bir şekilde işlemlere başlayalım. Öncelikle kullanacağımız D E X, yani merkeziyetsiz borsa olan Horizon D E X'i kullanacağız arkadaşlar. Enter D E X diyorum. Bu arada videoda kullanmış olduğum bütün linkleri de videonun açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Sayfamız açıldıktan sonra hemen sağ üstten Connect Wallet diyorum ve MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Bu arada arkadaşlar daha güvenli ve takip edilebilir olması açısından Linea tarafı için ayrı bir cüzdan açıp kullanabilirsiniz. Hemen Linea Mainnet kısmına geçiş yapıyorum. Burası bildiğimiz swap bölümü arkadaşlar. Burada pools ve liquidity kısımlarını da deneyeceğiz. Aynı zamanda bridge kısmı da bulunuyor. Buradan bridge'leri kontrol edebilirsiniz. Ben Linea Bridge kullandım ama Hop Exchange olsun, Orbiter Finance olsun, bunları da siz kullanabilirsiniz. O taraflarda bridge hacminizi de arttırarak airdrop alma ihtimallerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi bir swap işlemi yapalım arkadaşlar. Ben Ethereum'umu B U S D'ye çevirmek istiyorum. Çünkü ileride bir de onu kullanma şansım olabilir. sıfır nokta sıfır sıfır beşlik bir Ethereum'u ben B U S D'ye çevireceğim. dokuz dolar ediyormuş. Swap diyorum. Confirm swap diyorum. MetaMask'ıma gelen işlemi onaylıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Linea tarafında işlem ücretleri daha düşük kalıyor. Hatta şunun da fiyatına şimdi CoinMarketCap üzerinden bakarız. Onayla diyorum. Az önce ödediğimiz işlem ücreti arkadaşlar gördüğünüz üzere bir nokta kırk altı dolarmış. Tekrardan Horizon tarafına döndüm. Gördüğünüz üzere dokuz nokta kırk B U S D'yi çevirmiş oldum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir de pools kısmı var. Burada bir pool'a likidite ekleyeceğiz. O yüzden biraz da Ethereum'larımızı Wrapped Ethereum'a çevirmemiz gerekiyor. Buradan Wrapped Ethereum'u seçebilirsiniz. Ben az önce çevirdiğim için sıfır nokta sıfır bir Wrapped Ethereum'um bulunuyor. Bu işlem için de yaklaşık elli sent ödüyorsunuz. Ondan sonra pool kısmına geliyoruz. Pool kısmında hemen en başta gördüğünüz Boost Ethereum kısmına bir likidite ekleyeceğim. Burada çok ufak miktarlar ekleyebilirim. Buradaki üç seçenekten birini seçebilirsiniz bu arada. Üçünü de deneyebilirsiniz. Ufak ufak yatırımlar yapabilirsiniz buraya. Ben aktif seçiyorum. Next diyorum. üç B U S D'lik arkadaşlar bir Likiditeye ekleme yapacağım. Approve Boost diyorum. Öncelikle bunların approve işlemlerini yapmanız gerekiyor. Ben buradan maksimum diyorum ancak siz burada ne kadar işlem yapacaksanız mesela bu işlem için üç yeterli bir sayı olacak. Buraya üç harcama üst limiti girebilirsiniz. Sonraki diyorum. Onayla diyorum. Bu da yaklaşık bir elli centlik bir işlem ücreti alıyor. Ardından Approve via Ethereum diyorum. Aynı şekilde ilerliyorum. Buradaki işlemlerin tamamlanmasını beklerken hiç vakit kaybetmeden diğer işlemlere geçelim. Krystal adında bir wallet var arkadaşlar. Bu da Linea entegrasyonu olan bir cüzdan. Bunun içerisinde neler bulunuyor? Portfolyo kısmından cüzdanınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda swap bölümünden arkadaşlar burada da swap işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Aa, bu arada multi-chain olarak geçiyor. Linea tarafını da buradan seçerek burada işlem yapabiliyorsunuz ama şu anda sanırım Ethereum ile Wrapped Ethereum arasında sadece çevirme işlemi gerçekleştirilebiliyor. Bridge bölümü var arkadaşlar. Buradan tek bridge gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde diğer ağlardan da gönderim sağlayabiliyorsunuz. Linea tarafına sadece Ethereum tarafından değil diğer ağlardan da gönderim sağlayabilirsiniz. Token Approvals bölümü var arkadaşlar. Cüzdan güvenliği bildiğiniz üzere çok önemli bir kısım. Burada işlem onayı verdiğiniz platformlarda şurada gördüğünüz buton sayesinde işlem izinlerinizi revoke diyerek kaldırabilirsiniz. Bu sayede daha güvenli bir cüzdanınız olmuş olur. Ardından N F T kısmına geçelim. N F T kısmında da gördüğünüz üzere en başta olan Linea Punks varmış işlem hacmi olarak. Market olarak da arkadaşlar en fazla Zonic kullanılıyormuş. Zonic tarafına geldiğiniz zaman yine sağ üstten cüzdan bağlantınızı gerçekleştiriyorsunuz. Buradan Explore More N F Ts butonuna tıklıyorsunuz. Buradan Linea butonuna basıyorsunuz. En ucuz N F T'yi almak önemli arkadaşlar. Ben örnek olması açısından bir tane N F T alacağım şimdi. Ape Tactical Battle diyor. Ücreti ucuz arkadaşlar bu arada. Linea tarafı yeni bir ekosistem olduğu için yeni ekosistem yeni fırsatlar getirir. Linea tarafında videolarımız gelmeye devam edecek bu arada. O yüzden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin işlemlere devam edelim. Gördüğünüz üzere otuz sekiz centmiş. Bunun üzerine tıklıyorum. Buy now diyorum. Purchase N F T diyorum. Cüzdanıma gelen onayı onayladığım zaman satın almış olacağım. Onayla diyorum. Gördüğünüz üzere tamamlandı diyor arkadaşlar. Bu işlemin ücreti yaklaşık N F T'nin ücretiyle beraber iki dolar civarında oluyor. İşlem sayımızı arttırmak için arkadaşlar sell N F T diyerek buraya, e, mesela garip bir rakamlar yazabiliriz. Satmak istiyorsak tabii tekrardan satabiliriz ama işlem adedimizi arttırmak için de dört Ethereum gibi bir fiyata listeleyebilirim. Satılması önemli değil. Sadece ben burada işlem adedimi arttırıp airdrop ihtimalimi, hatta hak ediş payımı arttırmaya çalışıyorum. Onayla diyorum. İkinci aşama olarak cüzdana bir onay daha gönderiyor. İmza veriyorum. Son aşamamızda listelenmesi oldu. Listeledim arkadaşlar. Buradaki işlemimiz de bu kadar basit. Ekosistemlerin olmazsa olmazı name service domain kısmına geçiyorum. Buradan yine sağ üstten cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Arama butonuna arkadaşlar hangi domaini almak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben kripto kurdu yazdım. Kripto kurdu line kısmını da bir periyot şeklinde satın almak istiyorum. Buradaki işlem ücreti arkadaşlar yaklaşık sekiz nokta sekiz dolar civarında tutacakmış. Buradan register butonuna tıklayıp onayla diyorsunuz. Ben bunu satın aldığım için şu anda registered diyor.
Siz isterseniz buradan farklı domain isimleri de alabilirsiniz. Şu ana kadar airdrop almak için temel yeterlilikleri sağladık sayılır. Bir başka platform olan echodex bölümü var arkadaşlar. echodex kısmında da swap bölümü bulunuyor. Pools bölümü bulunuyor. Az önceki gösterdiğim gibi horizon dex bölümündeki gibi arkadaşlar. Bu arada bu işlemler de onaylanmış, sağ üstten görebilirsiniz. Buraya tekrardan geleceğiz birazdan. Bu echodex arkadaşlar az önce göstermiş olduğum horizon dex gibi aynı benzer bir platform. Bu platformlar üzerinde işlem sıklığımızı arttırmak da Linea airdrop'unun haricinde Echodex'in yapacağı airdrop'tan veya Horizon Dex'in yapacağı airdrop'tan da faydalanabiliriz arkadaşlar. Sadece Linea tarafından değil, multi bir airdrop işlemleri olmuş oluyor bu. Buradan swap bölümüne gelirsiniz. Aynı Horizon'da yaptığımız gibi buradan işlem çiftlerini seçip burada da hacim kasabilirsiniz. Bu arada yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şu an video uzamasın diye yapmıyorum. Tekrardan Pools kısmına gelebilirsiniz arkadaşlar. Pools kısmına bir likidite eklemeyi unutmayın. Ben yine buradan Boost Ethereum kısmına geleceğim. Buraya iki yazıyorum. Aşağısı zaten otomatik olarak yazıyor. Supply diyorum arkadaşlar. Supply öncesi yine Horizon tarafında olduğu gibi approve işlemlerini tamamlıyorsunuz. Confirm diyorum. Cüzdan onayımı veriyorum. İşlemim gönderildi. Close diyorum. Bu işlem için de arkadaşlar yaklaşık bir nokta otuz dolarlık bir komisyon ücreti ödedik. Siz video başından itibaren olan komisyon ücretlerini tek tek not ederek videonun tamamında toplamda ne kadar komisyon ücreti ödenmiş bunun hesaplamasını yapabilirsiniz. Burada da eklendi ibaresi geldi arkadaşlar. Buradan da görüntüleyebilirsiniz. echodex üzerinde bir de farming bölümünü bulunuyor. Farming kısmına gelip burada create farming pool dediğiniz zaman arkadaşlar istediğiniz bir paritede de burada gördüğünüz üzere bir farm pool'u oluşturabilirsiniz. Basit Ethereum seçiyorum tekrardan. Burada ödül token'ını soruyor. Ethereum diyorum. Miktar girin diyor. Buraya sıfır nokta sıfır sıfır beş giriyorum. Bu arada arkadaşlar burada çok düşük miktarlarla pool'lar ve likidite oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere başlama ve bitiş tarihini ayarlayabiliyorsunuz. Create diyorum. Create Farming Pool diyorum. Buradaki işlemimi de tamamlıyorum. Bu işlem için de yaklaşık iki dolar ödedim. Pool'um oluşmuş oldu arkadaşlar. Farming kısmına geldiğim zaman buradan My Pools kısmını görüntüleyebilirsiniz. Buraya şu anda düşmedi ama birazdan düşecektir. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz bu arada. Burada görmüş olduğunuz aktif olan pool'lara arkadaşlar likidite eklemesi sağlayabilirsiniz. Mesela bu E C P ile Ethereum arasındaki bir pool'muş. Bunun üzerine geldiğiniz zaman tabii ki bir E C P'ye de ihtiyacınız oluyor. Hemen buradaki swap bölümünden E C P'yi de satın alabilirsiniz. Add liquidity dersiniz arkadaşlar. Buraya ne kadar girmek istediğinizi yazarsınız. Bir pool oluşturursunuz. Ardından pool'unuzu geri bozmak isterseniz de arkadaşlar buradan unstake bölümüne gelip ister yüzde yüz tamamında tekrardan unstake liquidity deyip cüzdan onayını verdikten sonra bozdurabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan Horizon tarafına geri dönelim. Burada pool'a likidite ekliyorduk arkadaşlar. En son yapacağımız iş preview olacaktı. Bunun üzerine basıyorum. Supply diyorum.
Onayla dedim. Bu işlem için de yaklaşık üç dolar ödedim. Your Liquidity kısmından da arkadaşlar burada pool'lara eklediğiniz likiditeleri görebilir. Geri çekmek istediğiniz zaman da unstake diyerek tekrardan geri pool'larınızı bozdurup cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bir diğer yapacağımız işlem de N F T deploy işlemi olacak arkadaşlar. Yani bir N F T üreteceğiz. O da N F Ts to me sitesinden yapacağız. Connect Wallet diyoruz. MetaMask'ımızı seçiyoruz. Cüzdanımıza gelen imzayı onaylıyoruz. Edition bölümüne basıyoruz. Şu alana tıklıyoruz. Buraya istediğimiz bir fotoğrafı ekliyoruz. Ben Kripto Kurdu logosunu ekledim. Project Name kısmında Kripto Kurdu yazıyorum. Token sembol bir olsun. Bu kısma açıklama girebilirsiniz. Create Collection diyorum. Buna fazlasıyla oluşturacağım. Siz de isterseniz videonun açıklamalar kısmından bunu mintleyebilirsiniz. Tamamen ücretsiz olacak. Buraya sıfır giriyorum. İşlem kasmak için burada N F T mint'i de yapabilirsiniz. Deploy to Linea diyorum. Cüzdan onayını veriyorum. Bu işlem için de arkadaşlar yaklaşık iki buçuk dolar ödedim. İşlemim tamamlandıktan sonra Project Dashboard deyip arkadaşlar N F T'niz hakkındaki ayarlamaları yapabilirsiniz. Mint fee kısmını sıfır yapıyorum. Tamamen ücretsiz olsun. E, cüzdan başına maksimum mintlenebilir on. Update diyorum. Buradan public seçiyorum. Yani herkese açık bir satış olacak. Update diyorum. Burada onayladığım işlemlerin her biri yaklaşık otuz cent civarında tutuyor arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirmiş oldum. Sonra Minting Page butonuna basıyorum. Buradan Visit Page dediğiniz zaman arkadaşlar sizi koleksiyonunuza yönlendiriyor. Burada gördüğünüz üzere kaç tane mint etmek istediğinizi soruyor. Bunun üzerine bastığınız zaman arkadaşlar gene cüzdan bağlantısı yapıp buradan da N F T mintleyebilirsiniz. Free mint arkadaşlar, ücretsiz olacak. Onayla diyorum. Bu işlemi de onayladığınız zaman N F T tarafında da bir işlem kasmış oluyorsunuz. Bu mint ücreti arkadaşlar bir nokta otuz dolar civarında bir Linea ekosistemi de işlem yaptığımız için sadece ödemiş oluyoruz arkadaşlar. Yoksa gördüğünüz üzere free minting herhangi bir ücret alınmıyor. Şu kısmı da göstereyim arkadaşlar, eksik kalmasın. Buraya bildiğiniz üzere likidite eklemiştik. Burada remove liquidity diyerek buradan maksimum dediğiniz zaman preview derseniz likiditeni bozmuş ve boost ve Ethereum'larınızı tekrardan cüzdanınıza çekmiş olursunuz. Aynı zamanda şurayı araştırmayı kesinlikle unutmayın. Linea altında çalışan uygulamaların Linea tarafından yayınlanan bir web sitesi. Videonun açıklama kısmında buraya da bulabilirsiniz. Aranızda çok büyük cevherler olduğunuzu biliyoruz arkadaşlar. Buraya gelip tek tek projeleri inceleyip daha farklı fırsatlar bulabilirsiniz. Hatta Telegram kanalına gelip böyle böyle bir proje var, ben şu şekilde araştırması yaptım deyip sunarsanız arkadaşlar kendi aramızda da bir, e, orada araştırmalar yapabiliriz. Linea tarafındaki fırsatları birlik olarak daha seri bir şekilde de bulabiliriz. Tabii ki de Linea tarafında daha fazla videoya gelmeye devam edecek dediğim gibi. Linea Dex Scanner tarafında da var arkadaşlar. Burada proje nasıl araştırılır? Hemen sağ üst tarafta çıkan kartlardan görebilirsiniz. Burada da bir fırsat olabilir. Şu anda çok fazla token yok zaten. Ama ilerleyen zamanlarda Linea tarafının kullanımı tabii ki de artacaktır bu arada. Arbitrum kadar ses getirecek bir airdrop yapacaktır diye düşünüyoruz. Siz de bu tarz fırsatların gelmesinin devamını istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.